Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ızgara köfte yapıyorum. Bu benim tarifim. Bu köfte yalnız benim tarifim. Yumuşak oluyor, etli oluyor. İncecik ızgara köfte değil, ızgara köfte ama etli ızgara köfte olacak bu. Bunun için 2 kilo kıymam var. 2 kilo kıymamın yarısı dananın kolu, yağsız yerinden ön kol. Şöyle ön kol. Yarısı da dana döş. Yağlı kısmı da kaburga kısmından. Bu ikisinin karışımı çok lezzetli oluyor. 2 tane büyük soğan. Bu soğanları yalnız ben robottan geçireceğim. Suyunu kullanacağım. Posasını kullanmayacağım. Şimdi bunları çekeceğim. Suyunu kullanacağım. 2 tane büyük ama karşılığı da küçük olursa 4 küçük soğanı çektim. Şimdi şöyle bu kadar su çıktı. Yaklaşık 1 çay bardağı soğan suyumuz var elimizde. Bunun içine önce galeta ununu koyuyorum. 1 çay bardağı. İçine karbonat koyuyorum. 1 tatlı kaşığı. Şöyle. 1 tatlı kaşığı. Önce bu ikisini bir güzelce karıştırıyorum. Bir adet yumurta.
Bu işlemi robotta da yapabilirsiniz. Hepsini bir koyup çekebilirsiniz. Yalnız şu malzeme bir 10 dakika beklenirse biraz kabarması gerekiyor. Bu da köfteye yumuşaklık veriyor. 2 tatlı kaşığı tuz ama dolu dolu. 1 tatlı kaşığı kimyon. 1 tatlı kaşığı kekik. 1 tatlı kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı acı olmayan toz biber, kırmızı biber. İsterseniz acı koyabilirsiniz ama ben acı koymadım. Şu şekilde. Şimdi bunu iyice birbirine yediriyoruz malzemeleri önce. Bir kahve fincanı zeytinyağı koyuyorum. Eti çürütüyor, lezzetini artırıyor. Küçük kahve fincanı, büyük değil. Bunu da iyice yediriyorum. İç malzememiz hazır. Bu şekilde bu iç malzememiz hazır. Etimizi alıyoruz. Kasabımız etimiz çok güzel. Bu şekilde etimiz. Şurası ön kol sırf kabı. Burası da döş kısmı yağlı. İkisi birbirine 15-20 dakika yoğuracağız. Malzemelerin hepsinin iyice birbirine girmesini sağlayacağız. Daha sonra da bir gece dolapta beklerse şekil vermeden iyi oluyor. Ama ben bugün çekim için 2 saat bekleteceğim. Şekil vereceğim. Siz bir gece bekletin.
Köftenin zaten yapımı çok kolay. Bir tek etin iyice yoğrulması gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben hamuru yoğurur gibi 15 dakika köftemi yoğurdum. Hazır. Yalnız bunun olmazsa olmazı biraz dövmek gerekiyor. Onu da göstereyim size. Şöyle vuracaksınız bunu. Şimdi ben ses olduğu için bu kadarlık vuruyorum. Hazır bu parçası. Çünkü yoğun oldu. Bunu da aynı şekilde döverek hazırlayacağım. Bu şekilde şimdi şekil vereceğiz. Köftemizi bu şekilde şekil verdim. Ortasını inceltiyorum. Kıyılarını ince bırakmıyorum. Parçalansın, kuru kalsın istemiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şöyle biraz su alıyorum elime. 3 parmağımla ortasını bu şekilde. Şimdi yuvarlak köftemiz. Tabii yüzlerce köfte çeşidi var. Bu şöyle büyüklüğünü göstereyim size. Yani cevizin 2 katı demeyeceğim de 1,5 katı büyüklüğünde. Tam avucumun bu kadar. Çok küçük almıyorum. Etli etli bu köfte. Daha sonra da cızbız köfte çalışmamı göstereceğim size. Bu etli köfte.
Bunun modeli bu şekilde. Ortasını inceltiyorum, kenarları kalın bırakıyorum. Bir tane daha göstereyim size. Biraz su alıyorum elimi şu şekilde ıslatıyorum. Bu şekilde. Köftelerimiz bir tane daha göstereyim. 2 kilo kıyma bu kıymamız. Bakalım kaç tane çıkacak, sayacağım. 2 kilo kıymadan hazırlayıp şekil verdiğimiz köftelerimiz 40 adet çıktı. Biraz büyükçe hazırladım etli köfte olması için. 40 adet çıktı. Tabii ki bunun hepsini ben bugün pişirmeyeceğim. Şeker poşetlerine koyup derin dondurucuya kaldıracağım. Köfteleri şeker poşetlerine yerleştiriyorum. Poşetler çok iyi oluyor, yapışmıyor. İnce olmadığı için köftenizi istediğiniz zaman istediğiniz kadar da içinden çıkarıp. Şimdi ben elimi yıkayacağım, vakumlayacağım bunları. Derin dondurucuyu hazır hale getireceğim. Köftelerimiz de derin dondurucu için hazır. Evet arkadaşlar, köftemiz 2 saat şekil aldıktan sonra dinlendi. Şimdi pişim aşaması. Evet arkadaşlar, köftemizi tavamızı ısıttık. Isıttıktan sonra da yağladım. Bir güzel şekilde.
Köftemizin alt katı iyice kızarmadan çevirmiyoruz. Bakın bu kıpırdadı. Pişmeye yakın. Arkadaşlar köftemiz suyunu kaybetmemesi için altı iyice pişmeden çevirmiyoruz. Şimdi ikinci yüzünü piştiğine emin oluncaya kadar bekliyoruz. Şöyle ara ara kontrol edeceğiz. Bu şekilde. Önce yüksek ateşte bir yüzünü pişirdik. Köftemizin içinde suyunun kalması için. Şimdi biraz altını artık azalttım. Yüksek ateşi düşürdüm. Şimdi ikinci yüzünde de içinde kırmızı et kalmaması için yavaş ateşte pişireceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde köftemiz pişti. Sosisli köftelerimiz hazır. Biraz daha. Et köftesi bunlar. İnce köfte değil. Şimdi bunu böyle bırakayım. İkinci köftelerimi Bir soğanın uçlarını aldım. Ortadan kestim. Soğanlarımızı da yanında pişireceğim. Artık bu ikinci ve son tava olduğu için biberlerimi de atıyorum. Bir yandan altını açtım. İlkinde altını açıyorum, ikincisini kapatıyorum. Şimdi bir tarafı hızlı ateşte pişecek. Piştiğine emin olduğum zaman çevireceğim. İkinci yüzünde altının ateşini düşürdüm. Şimdi içi pişecek köftelerimizin. Ocağımız boşa çalışmasın. Soğanlarımızı da koyuyoruz. Biberlerimiz de közlenmeye başladı. Biberin kokusu da aroması da köftelere geçiyor. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, soğanlarımız, biberlerimiz pişti bu şekilde. Domateslerimizi bu şekilde şekil verdim. Şimdi köftelerimiz bu şekilde oldu. Şöyle yapalım. Tabii bu bir porsiyon değil, bu servis tabağı olarak dekor için hazırlıyorum ben. Şöyle. Köftelerimi şunu bir tane ortaya alayım. Oldu. Bu şekilde.
Köftelerimiz bu şekilde hazır. Üzerine maydanozlarımızı ilave ediyoruz. Şöyle hafif bir serpme yapıyorum. Küçük küçük doğradığım. Evet arkadaşlar, etli köftemiz hazır. Şu şekilde. Hepinize afiyet olsun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Zil tuşuna basarsanız bundan sonraki tariflerimi de sizler için hazırlayacağım. Bu şekilde. Hoşça kalın. Şimdi tadım zamanı. Köftemiz yaklaşık 1,5-2 santime yakın bir yüksekliği var. Fakat görüyorsunuz içi kırmızı değil. Eti o yüksekliğe nasıl pişmiş tekrar göstereyim. Bakın. Çünkü önce yüksek ateşte bakın içinin suyunu göstereceğim şimdi size. Şöyle bakar mısınız? Bakın suyu nasıl akıyor. Ama aynı zamanda köftemiz pişmiş. Tekrar buradan gösteriyorum. Bakın suyunu. Kuru köfte değil. İçinde suyu var. Çünkü suyunu önce hızlı ateşte hapsettik etimizin. Daha sonra kısık ateşte pişmesine izin verdik. Şahane bir köfte oldu. Bakar mısınız bir dakika? Süper bir lezzet. Lütfen bu tarifin aynısını yapın. Çok memnun kalacaksınız. Hepinize afiyet olsun. Şu şekilde. Gerçekten çok lezzetli.